Bel fıtığı ameliyatlarında 3 yöntem tercih edilebilir. Bunun birisi açık diskektomi, yani açık bel fıtığı ameliyatı. Bir tanesi kapalı bel fıtığı ameliyatı, yani mikroskopik diskektomi. Bir tanesi de son zamanlarda üstüne düştüğümüz tam kapalı bel fıtığı ameliyatı, yani full endoskopik diskektomi başlığı altında geçiyor. Bunlardan açık ameliyatlar artık günümüzde pek tercih edilmiyor. Halen yapan hekimlerimiz de var. Şu anda altın standart lomber mikrodiskektomi, yani mikroskop eşliğinde kapalı bel fıtığı ameliyatı. Kapalı bel fıtığı ameliyatı ne demek? Cilt üzerinde yaklaşık 1,5 santimlik bir kesi yapıyoruz. Oradan sıkıntılı olan bel fıtığı bölgesine ulaşıp fıtığı temizleyip hastayı rahatlatıyoruz.